Merhaba çocuklar. Daha önce e, araçları öğrendik. Bugün de araçların nerede olduğunu söylemeyi öğreneceğiz. E, bu, bunun için in, on ve at'i kullanacağız. D D anlamı verecek. In, in'dekilere bir bakalım. In the air, havada. In the sky, gökyüzünde. In the street, sokakta, caddede demek. Kelimelerimizin başına the gelmiş. Hatırlayın, the'nın bir anlamı yoktu. E, sadece kelimemizi belirtiyordu. Ona bakalım şimdi. E, on the road, yolda, on the sea, denizde, on the river, nehirde, on the lake, gölde, on the railway, demir yolunda. At'e bakalım. At the bus stop, otobüs durağında, at the bus station, otobüs garında, otobüs merkezinde, at the train station, tren istasyonunda, at the airport, havaalanında. Şimdi burada size küçük bir ipucu vermek istiyorum. Şimdi onu çok rahat yaparsınız zaten. E, hatırlarsınız işte yolun üzerindeyiz giderken ya da bir denizde, bir nehirde, gölde e, ya da bir demir yolunda araç e, onun üzerinde oluyor. E, in'de de şöyle bir şey var. E, hava ve havada aslında her yerimiz havayla dolu bizim. Bir nevi biz havanın içindeyiz. O yüzden in'i kullanıyoruz. Gökyüzünde şöyle aklınıza gelsin. Bir bulutun üzerinde olduğunuzu düşünün. E, baktığınızda işte altta da bulut, bulut göreceksiniz, yanınızda da bulut göreceksiniz. Bir nevi gökyüzünün içerisinde olacaksınız. In the sky. Bunu da buradan aklınıza getirmeye çalışın. E, street'te de e, sokak ya da caddede de e, caddenin iki tarafını işte evlerle, binalarla çevrili olduğunu düşünün. Yürüyorsunuz. Bir nevi sokağın içinde oluyorsunuz. Yani her yeriniz yine kaplı olmuş oluyor. Bu şekilde de e, street'i in the street olarak aklınıza tutmaya çalışın. At'in bunlar gibi bir anlamı yok. E, sadece D D anlamı veriyor. E, ona da şöyle bir baktığımızda aslında iki kelimeden oluşan e, e, yerlerde kullanılmış bakın. Bus stop, bus station, train station ya da airport. Evet, şimdi kelimeleri sırayla okuyacağım. Repeat after me. Benden sonra tekrar edin. In the air, in the sky, in the street, on the road, on the sea, on the river, on the lake, on the railway, at the bus stop, at the bus station, at the train station, at the airport. Yerlerimiz bunlar. Şimdi bunlarla artık cümle kurmayı öğreneceğiz. İşte bisiklet yolda diyeceğiz, gemi denizde diyeceğiz. Ama bunu yapmadan önce bu tabloyu yazıp biraz çalışmamız lazım. E şimdi sizden istediğim bu ta- e, videoyu durdurun. Bu tabloyu defterinize yazın, okuyun, bir çalışın. Daha sonra da beraber cümle kuracağız.